Merhaba arkadaşlar. Ben bugün tuz seramiği etkinliği yapacağım. Bugün kanalımın ilk bölümü. İlk bölümünde size söyleyeceğim birkaç cümle olacak. Öncelikle yineden kanalıma hoş geldiniz. Siz de isterseniz bu etkinliği yapabilirsiniz. Şimdi söyleyeceğim son cümle. Kanalıma abone olup beğen tuşuna ya da bildirim çanına tıklayabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Ben gördüğünüz gibi burada size örnekler yaptım. Bu örnekleri gösteriyorum. Normalde ben top yaptım ama birazcık kötü oldu. Bunlar benim larvalarım. Bunu benim anam yaptı. Akciğerler, Covid yani koronavirüsün şeyi. Ben de bunu da ben yaptım. Donat. Şimdi malzemeleri söylüyorum. 100 milim tuz, 100 milim un, 50 milim su. Şimdi sırayla koyuyorum. Un, tuz ve su. Şimdi iyice yoğurmaya başlıyorum. Evet, yoğurmam bitti. Şimdi arkadaşlar sıra şekil vermede. Şimdi bunları 180 derecede fırında pişiriyoruz. Sonra yarım saat sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi tuz seramiklerimiz fırından çıktı. Boyamaya hazırız. Şimdi sıra neyle boyuyoruz? Sulu boyayla tabii ki. Şimdi ilk önce ben şöyle birazcık su alayım. İlk önce kremasını halledeceğim. Dilediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben normal bir şey olmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi bunları bekletiyoruz. Bunları beklettikten sonra dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Balığı başka bir tuz seramiği etkinliğinde yaparız. Yani kısa bir günde yaparız. O yüzden isterseniz güzel bir ses de çıkartabiliyor bunlar. İsterseniz şunların altı biliyorsunuz donat tadı gibi. Böyle bir donat sesi getirebilirler size. Sizi rahatlatabilir, beni çok rahatlatıyor. Şimdi videom bitti. Yapacağınız tam 3 şey olabilir. Abone olun, bildirim çanına tıklayın ve beğen tuşuna basın. Görüşürüz.